Değerli dostlarım, hepinize merhaba. Afiyettesinizdir umarım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu farklı bir segment olacak. Nargile değil. Daha önce çok videolar çektim. Bunların hepsi eğitmek, öğretmek, bilgilendirmek amaçlı videolardı. Fakat yakın zamanda bu videoyu çekme kararı aldım. Bu videomuzun konusu tamamen apayrı dostlarım. Şimdi benim gerçekten çok değerli arkadaşlarım var, çok değerli dostlarım var, çok değerli müşterilerim var ve bu insanların karakterlerini çok iyi biliyorum. Dolayısıyla ben de böyle bir video çekme kararı aldım. Uzatmayın, videomuzun konusu yardım. Ne yardımı arkadaşlar, hemen söyleyeyim. Yakın zamanda Afrika'daki ihtiyaç sahibi çocuklara yardımda bulundum. İnanılmaz mutlu oldum. Yani o mutluluğu, o hazzı ben size anlatamam arkadaşlar. O kadar çok mutlu oldum ki. Dolayısıyla bu fikri büyütmeyi düşündüm. Ve dostlarımdan yardım isteme kararına vardım. Arkadaşlar, boş beleş işlere ne kadar para koyduğumuzu bir düşünün. Sadece düşünün. Hangimiz bugün Starbucks'a gidip 50 lira 100 lira vermiyoruz? Hangimiz bugün çay bahçesine, bir kafeye gidip 50 lira 100 lira bırakmıyoruz? Yahut internetten neler neler satın alıyoruz. Nelere nelere para ödüyoruz değil mi arkadaşlar? Benim sizden ricam nacizane, zaten yaşadığımız ülkedeki durumlar, şartlar belli. Evet, zor günlerden geçiyoruz ama işte şu kadardan ne olur, bu kadardan ne olur diye düşünmeyin arkadaşlar. Sizden ricam, elinizden ne gelirse 10 lira, 50 lira, 100 lira, 500 lira, 20 lira, 30 lira, elinizden ne gelirse yardımcı olmanız. Açıklama kısmına Afrika yazarsanız ben bileceğim. Bunları toplu şekilde gönderiyorum. Yardım eden arkadaşların da isimlerini karşı tarafa ileteceğim. Oradaki çocuklar pankartlara isimler yazıyorlar. Bir okulda toplanıyorlar ve ihtiyaç sahibi insanlara erzak, kıyafet, her şey dağıtıyorlar. Bakın, bugün zenginler Afrika'da kuyular açtırıyor, su kuyuları açtırıyor. Biz zengin insanlar değiliz. Kitlemin birçoğu da benim iş anlamında öğrencilerden oluşuyor. Evet, onların da durumları yok ama geçen gün yayınladığım bir videodan sonra mesaj üstüne mesaj geldi. Biz nasıl yardımcı olabiliriz diye. Ben de böyle bir video çekme kararı aldım. Onlar, siz, başkaları, elimizden ne gelirse arkadaşlar. Yani şu fani dünyada bizim de bir yardımımız olsun. Bu çocukların, bu ailelerin hepsi Müslüman ve bize dualar ediyorlar. Arkadaşlar, bir sadaka 1000 tane belayı def edermiş biliyorsunuz. Yani ananızın, babanızın, çoluğunuzun, çocuğunuzun sadakası olsun. Sizi bin bir türlü dertten kurtarsın inşallah. Yardımcı olan arkadaşlar, yardımcı olacak arkadaşlar, şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ben. Videonun altına hesap numarasını bırakıyorum. Arkadaşlar, elinizden ne gelirse, dediğim gibi boşa giden paralarınızı düşünün. Nelere nelere biz para koymuyoruz ki.
Doğal olarak böyle bir fırsat karşımıza çıkmış. Gelin değerlendirelim arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Elinizden ne gelirse yardım edeceğinize de inanıyorum. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.